Herkese merhaba arkadaşlar. Saf köylü arkadaşım. Bakın araç Tempra. Önden çekiş araç. Önleri
Dört mevsimde lan.
Dört mevsim diye bir şey yok. Normal yazlık lastik. Arkalar kışlık. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafta
Bu işte bir terslik vardı. Bu terslikte bir iş vardı.
Diğer tarafta aynı. Arkalar kışlık. Önler yazlık. Önden çekiş araca arkalara kışlık takılmış. Saf köylü arkadaşım benim. <laughs> Nasıl becerdin bunu İsmail? Gördüğünüz gibi. Saf köylü kış lastiği takarsa.
Ya ona göre.